Değerli arkadaşlar, gıybet yani dedikodu hakikaten çok kötü bir işlemdir. Yani insanı sosyal hayattan silen, sosyal hayatını öldüren bir cinayettir. Bu Kur'an dilinde de böyledir. Mesela Kur'an-ı Kerim diyor ki, yani sizin aklınıza ne olmuş ki böyle çirkin bir işi yapıyorsunuz? Aklınız bozulmuş mu ki böyle bir bir kardeşinizi sosyal hayattan siliyorsunuz, öldürüyorsunuz diyor. Bir arada yaşama ve medeniyetiniz ne olmuş? O da mı bozulmuş? Medeniyetsiz misiniz siz ki bu işi yapıyorsunuz? Sonra ne diyor? İnsanlığınıza ne olmuş ki bir kardeşinizi dişliyorsunuz? Yani insan canavarlar gibi kendi türdaşını, hem cinsini yemez, dişlemez. Bir de mesela vicdanınız, fıtratınız bozulmuş mu ki ölü kardeşinizin etini yiyorsunuz? Yani bir cenazesi var kardeşinin, onun etini yemeye çalışıyorsunuz. Bu hakikaten tiksindirici bir şeydir. Yani tiksindiniz değil mi diyor zaten Kur'an-ı Kerim. Vicdanınız nerede ki, fıtratınız bozulmuş mu ki hakikaten bu kadar çirkin bir işlemi sizler yapıyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'in dilinde aslında diyor ki aklınız yok, kalp taşımıyorsunuz. Medeniyetiniz bozuk, insanlığınız yok. Sıla-i Rahim denilen hemcinsine olan şefkat ortadan kalkmış. Vicdanınız ve fıtratınız, yani fabrika ayarlarınız sizin bozulmuş. Gıybet yaptığınız zaman bütün bu kadar kötülüklerin içine düşmüş oluyorsunuz. Demek gıybet etmemek, arkadaşınızın kötü halini görseniz bile onu bir başkasına anlatmamak akıl kârıdır, kalp işidir, medeniyetten nasibinizin olduğunu gösterir, insanlıktan nasibiniz olduğunu gösterir, hemcinsinize şefkat ettiğinizi gösterir, vicdan ve fıtratınız bozulmamış demektir. Fabrika ayarlarınız düzgün çalışıyor demektir. Eğer ya ben gördüm hakikaten doğru yapmıştır derseniz zaten gıybet oluyor bir başkasına bunu anlatırken. E yok efendim görmediyseniz, anlatıyorsanız kötülüğünü bir kardeşinizin, o zaman ne oluyor? Bu bir hem gıybet oluyor hem de iftira olmuş oluyor. Bir de gıybet ne demek, gıybet nedir diye sorduğumuz zaman onun cevabı da şöyle olsa gerek. Eğer siz bir kardeşiniz hakkında konuşuyorken o kardeşiniz orada hazır bulunsaydı, sizin o konuşmanızdan da rahatsız olsaydı bu gıybet olurdu. Yok, konuşmanızdan rahatsız olmuyorsa bu gıybet olmuyor. Evet, böyle çirkin bir işten Cenab-ı Hak hepimizi korusun diyoruz. Dilimizi bundan uzak tutalım diyoruz. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.